Herkese yeni bir günden, sabahın seher vaktinden günaydın. Sevgili takipçi kankalarım.
Saat şu an altı. Sabah namazı demin çıktı. Sabah namazından sonra uyku tutmadı annem. Kulakları çınlasın, sabah namazına kalktığında bütün evin camlarını açardı. Rahmet, rahmet melekleri evin içine girsin diye. Öyle anneden kalma bir e, alışkanlık. Camları bile açmadan evin içine bu kuşların cıvıltısı evin içine giriyordu. Ondan sonra iyice havada şöyle bir aydınlanınca, ay dedim Özlem, havada bir güzel ılık esiyor. Dedim yap bir kahve, geç bahçene, otur kahveni yudumla. Şöyle çok güzel huzur. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Vallahi bugünlerimize şükürler olsun. Şöyle şu huzur içinde şurada kahve içmeyi, sağlıklı olmayı nasip ediyor. Hamdolsun Rabbime verdiği tüm nimetler için. Tüm güzellikler için hamdolsun Rabbime. Neyse bakalım, çocukların kalkmasına tam bir saat var. Kurutmaya çamaşır attım. Akşamdan çamaşır yıkamıştım. Şimdi kurutmaya onlara attım. Bir buçuk iki saate kurur inşallah. Evet, şöyle bir de kendimi göstereyim. Lilalı lilalı. Ay hiç beğenmedim kendimi böyle ya. Alışmışım siyah şala. Hiç böyle beğenmedim kendimi ama yapacak bir şey yok şimdi. Ee, arabam tamirhanede. Özge'nin arabasını aldım. Allah'tan o da bugün çalışmıyormuş. Ömer'i de ay, ona bıraktım. Ay şu arabaya binince oyuncak arabaya binmiş gibi hissediyorum kendimi. Az şurada durun bakayım. Durabiliyor musunuz mu? Arkadaşlar valla şimdi çok hızlı hızlı oldu. Melis'in orada hiç video çekemedim ama orada seansımı oldum. Hemen çıktım geldim şöyle Özge kahvaltıya. Ay anam, bir de bir ne göreyim, bir de ne göreyim. Sara kuzum da buradaymış. <laughs> Bana sürpriz yapmışlar. Vay, bu bardakları ister meyve suyu olarak kullan, ister kahve olarak kullan.
Evet.
Yemin ederim şu bardakları ben satsam bu kadar reklamını yapmazdım herhalde.
Açayım mı? Açayım aşkım ben.
<laughs> Behiye ablaya burada selamlar. Yemin ederim benden var ya inanılmaz güzel müthiş bir satıcı olur, onu anladım. En kısa zamanda ticaret atılıyorum <laughs> arkadaşlar. Neyse Özgeciğim şöyle erkenden kalkmış. Ondan sonra acaba tabii önce benle birlikte bir tamirhaneye gitti. Ondan sonra oradan e, Ömer'e aldı, güzel böyle kahvaltıcıklar hazırlamış. Aman Allah'ım ne kadar güzel, şu peynirin kokusu da burnumun dibine kadar geliyor. Çok severim. Yo severim ama.
Deli, deli ya.
Kokulu peynir arkadaşlar.
Ay şunu da var ya geçen gün kendime yapasım vardı dedim.
O da da o.
Hadi dedim bırak dedim ya, yağlı yağlı yeme dedim.
Ben Ömer'i çağırdım. Ömer demiş.
Kalbim doğruymuş.
Yaptım, yapıvereyim dedim.
Neyse böyle bakalım haydi. Vallahi acıktık da haydi. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Havu Selcan beni her defasında yoldan <laughs> çıkarıyor. Bana değişik stiller yapıyor. Nasıl yakışmış mı söyleyin bakayım, yorumlarda yazın. Şimdi hepimiz böyle yaptık. Bundan sonra böyle değişik değişik şal modelleri yapacağım size. Azıcık da rujum yanaklarımı sürdürttürdü. Ondan sonra dedi ki kız dedi yüzünü gözüne dedi açık dedi can geldi dedi.
Ay ben çantayı hazırlamadım.
Neyse bakalım şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi herkes evine dağılıyor. Özge işe gidiyor. Ondan sonra tutturdu illa akşam yine buraya gelin.
Bunu sen biliyor musun? Ne?
Ondan sonra şey yapacağız bakalım. Şimdi herkes çoluğun çocuğunu evini köyünü halletsin. Ben bahçelerimi temizleyeceğim. Bahçeye gideyim. Ondan sonra çocuklarıma öğlen yemeği yapayım.
Switch'in abi kablonu tak, tamam mı? Eğer deprem falan çıkarsa.
Ha. Nasıl bir şeymiş o? Ondan sonra akşam küçük kankalar.
Akşam yine buraya.
Ömer Halis'le kabriyomuzun üzerini açtık. Şimdi kabriyo süreceğiz.
Bakın.
Değil mi aşkım?
Bak burası cam, burası da kapı.
Yok bir açınca daha güzel oldu.
Evet.
He? Ömer? <laughs> Ömer şu an çok heyecanlı. Neyse bakalım hadi üstü açık.
Panikin açamam panik.
Hava çok güzel çünkü. Şu araba üç dört gün bendeyken şu güzel havalarda değerlendireyim dedim.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí.
Yeni stilimle karşınızdayım. Kız nasıl yeni stilim? Ha, hadi bakayım Selcan bana değişik stiller yapıyor. Haydi bakalım. Şöyle arada bir şurayı içine sok, öyle de çok güzel oluyor dedi. Hı. Ama ben bunu beğenmedim. Onlar da güzel duruyor. Onlar da hoşuma gitti de ben de hoşuma gitmedi. Ama böyle güzel. <laughs> Neyse bakalım. İki dakika bakkala uğradım. Havuç aldım. Tavuk pirzola aldım. Şu en büyüklerinden arpa, şehriye, iri arpa, küçük arpa, bir de pirinç aldım. Şimdi bunları hemen paketlerine koyalım. Suyu kaynattım. En acilinden yarın sabah telefonuma yüz yaptırmaya gitmem lazım. Çünkü telefonu elimden düşürdüm ve camı, ekranı paramparça oldu ama Allah'tan telefonuma bir şey olmamış. Şimdi Hemen tavukları iki dakika bir soslayıp onu güzel şöyle tereyağlı şu tavamda yapacağım. Tenceremde, büyük tencerede yapacağım. Ee, çok güzel şöyle havuçlu, soğanlı, aslında mantar da giriyor ama Mikail mantar yemez. Ee, havuçlu soğanlı ama siz mantar yapın. Ben havuç soğan, havuç rendeleyeceğim. Soğan, ince ince soğan kıyacağım. Ee, ondan sonra arpa şehriyesini koyacağım. Suyunu koyduktan sonra tavada öncesinden tereyağında pişirmiş olduğum tavukları da içine koyacağım. O şekilde bir pişireceğim. Bugünkü akşam, e, öğlen yemeği, akşam öğlen artık ikisi aynı anda olmuş olacak. Yani üçten dörtten sonra yenecek yemek. Yemek menümüz bu. Hadi bakalım başlayalım. Evet sevgili takipçi kankalarım, şimdi buraya ne koydum biliyor musunuz? Sıvı yağ, tatlı toz biber, köri, soya sosu, e, tuz, karabiber, çok az bir şey pul biber. Aynen. Çok az bir şey de şöyle bir tatlı kaşığının, şey bir çay kaşığının ucuyla da zerdeçal. Şöyle güzel bir sos hazırladım. Şimdi tavukları bir kısmını dolaba koyacağım. Bana sadece dört parça lazım. Ama böyle bu da çok büyük bir parça. O yüzden şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir parça. Dur şurasını atayım. Orasını istemiyorum. Şuraya torba koymuştum. iki, üç. Aha, bak böyle gitti bile. Şöyle. Şu gereksiz yerlerini atayım. Şimdi bunu çok fazla bekletmeye vaktim yok. Fazla bekletmeyeceğim sosla ama normalde e, birkaç saat bekletseniz daha güzel olur. Ama benim şimdi o kadar vaktim yok. Hı. Bu da böyle kalabilir mi? Kalmasın. Onu da bir kere şöyle böleyim. Küçük küçük olsun çünkü bunu pilavın üstüne koyacağım daha sonra. Bunun içinde pilav yapacağım. Şu parçaları da buzluğa koyayım. Şöyle bunları büyük büyük koyayım. Tam da dört tane. Böyle bir pişirimlik olur bu. Tamam, tam da dört porsiyon kaldı. Of, şuraları çok iğrenç. Neyse dur. Bunları poşete koyacağım. Şimdi şunu elimle yapacağım. Elimin lezzeti girsin. Hmm.
So. Şimdi en fazla bir on beş dakika bekleteceğim ben bunu. Ondan sonra şimdi Özge <laughs> taksiye gitti. Öğlen vardiyasındaydı. Ee, ben de arabamı tamirhaneye bırakmıştım. Arabam tamirhanedeydi. Şimdi e, tamirci aradı. Babamın arkadaşı. Arabayı halletmiş sağ olsun. Hatta A B S ışığı yanıyordu. Onu da tamir ettim. Üstüne yirmi euro fazla versen yeter dedi. Okey abim dedim. Sağ olasın dedim. Sorun sıkıntı değil. Allah razı olsun dedim. Sonra Özge'nin taksi durağını aradım. Durun bir dakika. Taksi durağını aradım. Dedim ben Özge'nin ablasıyım. Ee, dedim taksiye ihtiyacım var. Arabam tamirhanede dedim. Tamirhanede dedim. Sizin dedim durağın oralarda bir yerde. Ee, araba almaya gideceğim ama dedim özellikle dedim kardeşimin gelmesini istiyorum. Tamam dedi Özge dedi şu an dedi dışarıda. Müşteri dedi almaya gitti. Ama dedi bir yirmi dakika sonra falan dedi burada olacak. Ay dedim saat dedim sıkıntı değil dedim. Özge dedim geleceği zaman dedim haber versin. Ondan sonra o da şimdi aramış. Ondan sonra demiş o da bir sene demiş ablan demiş. Kendi aranızda halledin demiş. <laughs> Aa dedim ne kadar iyisiniz dedim. Ne kadar iyisiniz, ne kadar iyisiniz. Bacıma şimdiki bol keseden bahşiş vereceğim. Özge'yi bir de iş başında göreyim kız. Neyse bakın şimdi ocağın altını açtım. Çok az bir şey sıvı yağ ekleyeceğim. Çok eklemeyeceğim çünkü tavuğun kendisi zaten yağlı. Ondan sonra e, biraz da tam böyle pişmelerine yakın tereyağı ekleyeceğim. Sonra havuç rendeleyeyim hemen şimdi. Soğan doğrayayım, havuç rendeleyeyim. Bunlar kızarana kadar. Havucu iki tane yaparım. İki tane havuç rendeleyeceğim. Diğerini dolaba atayım. Bir, iki tane de soğan. Ondan sonra onları böyle güzel soteleyeceğiz ama dur hadi şimdi göstereceğim size. Sizi hızlayalım.
Evet bakın dibine o yapışmış görünen yerler soğanın suyuyla, havucun suyuyla bakın çok güzel karamelize oldu. Şimdi o dibindeki tavuğun aroması, lezzeti, baharatı, her şeyi soğanına ve havuca geçti. Bunları ben iyice kavuracağım ama arkadaşlar. Çünkü hani Mikal o şekilde seviyor anca tamamen böyle kavrulduktan sonra. Aslında bunun içine şimdi şey çok güzel olur ya da üzerine kavrulmuş kaju. Ay of çok güzel gider. Ama ve lakin benim uşak gene yemiyor işte. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, şimdi buna arpa şehriye, iki su bardağı arpa şehriye koyacağım. Ondan sonra göz kararı suyunu ekleyeceğim. Çok az bir şey tuz ekleyeceğim. Çok az tuz ekleyeceğim. Çünkü tavuklar da baharatlı. Bu da şimdi baharatı almış oldu. Yine suyun şöyle bir lezzetine bakacağım. Ondan sonra tavuğun suyu, e, arpa şehriyenin suyunu koyduktan sonra da bu tavukların üzerine şöyle döşeyeceğim. Aynı Ankara kapama gibi olacak. Ankara kapama mıydı o yemeğin? Öyle bir yemek vardı galiba. Ama tabii o fırında yapılıyor. Ben bunu böyle tavada yapacağım. Tencerede. Öyle bakalım. Evet bakın şimdi şöyle bir çorba kaşığı tereyağını da ekledim. Arpa şehriyeleri de ekledim. İri arpa bu arada bu. Siz illa iri kullanmak zorunda değilsiniz. Küçük de kullanabilirsiniz. Şimdi güzel tereyağıyla kavurup suyunu ilave edeceğim. Evet şimdi pilavımın suyunu koydum. Vallahi hemen şöyle yemeğimi ocağa koyayım da. Ondan sonra Özge gelecek birazdan. Taksi çağırdım demiştim ya. Özge gelmeden şu yemek şöyle bir kere bir fokurdasın. Bu bir de şeye benziyor böyle yalancı. Ee, ne pilavıydı o ya? Arnavut pilavı mıydı değil. Neyse işte bir pilav vardı. Bakın şöyle tavukları koydum. Şimdi altı bir kere şöyle bir tıkırdasın. Altını kısacağım. Hatta var ya yağını da koyayım kız şöyle. Hmm, aynen. Şimdi bu bir kere bir fokurdasın. Tıkırdasın. Altını kapatacağım. Ondan sonra Özge gelecek. Ee, arabamı almaya gideceğim tamirhaneye. Hadi bakalım.
Annem koluna sağlık, çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Bakalım ben bunu. She's a poopy head.
Ay taksi çağırmıştım. <laughs> Ay önde mi oturayım arkada mı?
Arkaya lütfen.
Oh my god. Ah bacıkom. Canım bacıkom. Ay ne kadar zayıf çıkıyorsun taksi arabasında.
Değil mi?
<laughs> Küçük arabanın içinde biz sıkışıyoruz, o yüzden kilolu çıkıyoruz bak.
Evet, aynen öyle.
Ay canım benim.
Ablamı almaya geldi, beni çağırdı.
Ay müziği kapat müziği.
Ha dur pardon.
Dur. Ay ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Ha.
Ay dur arabanın içine çekeyim dur kız.
Ay.
Ay bakın.
Peki canım.
Evet. Arabamı almaya gidiyorum.
Çabuk bitti o.
Ha ha ha.
Bizimki de babamınki de yarın o kadar sürmez.
Hmm. Şimdi birazdan oğlanları camiye götüreceğim öyle işte. Çok zarif çıkıyorsun böyle yalnız.
Ay, Allah size teşekkür ederim.
Hmm. İş başında bacım.
Evet. Bir baktım ablam diyor taksi lazım Özgü beni bak götürebilir misin acaba? Dedim hemen sentrale ara benim adımı ver dedi.
<laughs> Adam dedi hemen gönderiyorum dedi.
Hemen benim adımı ver gönderir dedi.
<laughs> Evet.
<laughs> Zaten gideceğim yer daha sonra bu yolun üstü.
Orada. Aynen öyle.
Onun için ha hatta nereye gidecek ablan dedi. Onu sormayı unuttum dedi. Dedim böyle böyle Werkstatt'a olabilir.
Aslında ben söyledim de duymadı adam heyecandan.
Ondan sonra ah, o zaman daha iyi süper dedi. Oradan direkt oraya geçersin dedi. Öyle yapacağım. Evet.
Ay zaten var ya ne zamandır Özgün taksisine ha bugün bineceğim ha bugün ça- Sırf bahşiş vermek için Özge'yi çağıracaktım.
Bak bugüne nasipmiş.
Ee, ama hani öylesine, hatta Selcan'la diyorduk işte binelim şöyle bir tur atalım inelim falan diyorduk.
Şey diyor ablam. on euroluk yere kadar nerede on euroysa on euroda kapat.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bırakın gel vereceğim sana.
Aynen. Bir de dedik sana dedik şey bahşiş bırakırız.
Allah'ım.
Şimdi bacıma bırakayım on euro.
Oo.
on euro yeter.
Oo diyor. <laughs> Süper.
Eğer arabama şu an para verecek olmasaydım, bir de A B S ışığı yandı dedi. A B S dedi tamir ettim senin için dedi Özlem dedi. Sağ ol Hüseyin abi dedim. Emme dedi öyle dedi beleş sanma dedi. <laughs> Yok öyle demedi de. Eee muss dann halt einfach zwanzig Euro mehr bezahlen dedim. Dedim okey dedim yani yüz otuz beşi veren dedim yirmiyi de ver dedim. Öyle. Beni içeri kadar sok, taksiyle havam olsun.
Tatlım içeri kadar sokacağım zaten havamız olsun.
Yani o kadar para veriyorum bir zahmet kapının önüne kadar.
<laughs> Bizim arabaları da hep biz bozulduğu zaman buraya geliyoruz yaptırmaya.
Ha, tamam.
Hüseyin abi yapıyor. Şimdi şaşırır adam beni görünce.
Oka, oka ayağıma kadar taksi çağırmışım.
<laughs> Tatlım lütfen biz kapının önüne kadar bırakıyoruz. Hizmetimiz e, hizmetimiz güzel yaparız.
Hmm. Kapıdan alıp kapıya kadar.
Şimdi arabayı tamire getirdiler sancak.
Neyse bakalım yolculuğumuz buraya kadarmış.
<laughs> Evet.
Uy, demin bir yağmur boşaldı. <gasps> O ne?
Bardakla boşaldı sanki. Neyse, oğlanları camiye bıraktım geldim. Gelemedim daha doğrusu. Gideceğim inşallah. Ay bir yağmur yağdı. Oy bir yağmur yağdı. Silgeçler yetişmedi camı silmeye. O kadar şiddetliydi. Neyse bakalım yirmi ile gidiyorum şöyle dur. Yollar çok ıslak. Ha, burada da sürekli önüme araba çıkıp çıkıp duruyor. Neyse ne. Şimdi gideceğim, iki dakika bulaşıklarımı halledeceğim. Ondan sonra bitmeyen şu çamaşır yapmışlar. Vay anasına, her gün bir makine çamaşır, her gün bir makine çamaşır. Şimdi gelirken yatağımın üzerine kurutmadan sıcağıyla daha dumanı üstünde çamaşır çıkardım. Onları hemen bir katlayayım. Ondan sonra şöyle oğlanlar da yokken ayağımı uzatıp inşallah maşallah bir keyif yapacağım. Haydi. Evet canlarım benim. Daha önce de söylediğim gibi akşamı Özge'de geçirdik. Oğlanları camiden aldık. Selcan çocuklarıyla ben çocuklarımla Özge'ye gittik ve akşam çay faslını gece saat on ikiye kadar Özge'de yaptık. Ve bir günün ve bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.